Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle iki önceki videomda akademik çalışmalarınıza yardımcı olabilecek kaynaklar hakkında konuşmuştuk. Ve o videomda size şeyden bahsetmiştim. Ee, bazı bulduğumuz makalelerin P D F'lerine ulaşmak çok zor oluyor ya da izinli olmuyor. Ee, onlara ne şekilde ulaşabiliriz ve ben hangi e, internet sitelerini kullanıyorum bunlar için. Bunlardan bahsedeceğim bugün. Şimdi kahvemi koyacağım ve konuşmaya başlayacağız. Şimdi bugün konuşacağımız konu bence akademik alanda çalışmalarını yürütenler için e, çok fazla önem arz eden bir konu. Dolayısıyla e, biraz tedirginim bu konu hakkında konuşmaya. Çünkü e, sizi yanlış yönlendirmek, e, yanlış bilgi vermek asla istemem. Size şunu söylemek istiyorum. Ben sadece kendi bildiklerimi ve kendi uyguladıklarımı size anlatıyorum. Peki konumuz neydi? Konumuz akademik alanda e, bulamadığınız makaleleri, bulamadığınız e, kitapları ne şekilde bulabilirsiniz? Hangi alanda çalışıyor olursanız olun, biz de e, araştırmacılar olarak işte ya da e, deney yürütücüleri olarak veya e, sadece merakımızdan makalelere ya da e, bu kitaplara bir şekilde ulaşmak istiyoruz. Aslında makalelerin birçoğu e, herkese açık bir şekilde yayınlanıyor. Örneğin bir makale buldunuz e, ve o makalenin P D F'ine bir şekilde ulaşamadınız. O zaman hangi yolları izleyeceksiniz? Gelin onlardan bahsedeyim. Eğer bir makale arıyorsanız herhangi bir konuda, X konusunda makale arıyorsunuz diyelim ki. E, anahtar kelimelerle bir arama yaptınız Google'da ancak istediğiniz şeye ulaşamadınız. O zaman yanlış yerdesiniz. Evet, Google çok geniş yelpazelerde e, içerikler e, barındırıyor içerisinde. Ancak e, yanlış yerde arama yapıyorsunuz. Google Akademi'yi kullanmanız lazım. Burada yazdığınız her kelimeyle, her anahtar kelimeyle uyuşan makaleler, kitaplar, e, akademi alanında yapılmış bütün çalışmalar sizin önünüze çıkıyor. Bunların kimisine ulaşabiliyorsunuz, kimisine ulaşamıyorsunuz. Ancak dediğim gibi şu an size onlara ulaşamadıysanız ne şekilde ulaşabilirsinizi göstereceğim. Örneğin Google Akademi'de bir makale buldunuz ve makaleyi oradan indiremiyorsunuz. Kullanabileceğiniz iki farklı e, site var. Sanırım bir tanesi yasal olmayan bir site. Çok emin değilim. Dediğim gibi belki de şu an çok yanlış şeyler de söylüyor olabilirim ama e, bir tanesi çünkü sürekli kapanıyor, ulaşması çok zor falan, böyle garip bir site. sci-hub.
Ee, nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok ancak ben Sci-Hub diye okuyorum. Sci-Hub'da aradığınız makaleye, kitaba bir şekilde P D F'ine ulaşabiliyorsunuz. Ee, oraya e, aradığınız makalenin ismini yazıyorsunuz ve Sci-Hub sizin önünüze o makaleyi eğer ki bulabiliyorsa getiriyor. Sci-Hub'dan çok size önereceğim şey kesinlikle booksc. booksc'de e, size günlük sanırım beş e, makale indirmenizi ya da kitap indirmenizi imkan tanıyor. E, ve siz de aradığınız makaleyi eğer ki bulamadıysanız oraya yine ismini ya da atıfını e, yazarsanız büyük olasılıkla karşınıza çıkartıyor. Booksc'yi seviyorum. Gerçekten öneririm size. Bunun dışında Ulusal Tez Merkezi var. Ben özellikle lisans tezimi yazarken hocalarımın oldukça yönlendirdiği bir e, siteydi. Ulusal Tez Merkezi e, yüksek lisans, doktora tezlerini barındıran bir site. Ve orada e, anahtar kelimelerle, yıla göre, işte yazara göre ya da okula göre bir sürü aratma yapabiliyorsunuz. Ulusal Tez Merkezi, Google Akademi, Sci-Hub, booksc size önerebileceğim internet siteleri. Kahve içeyim. Son olarak size şunu da söylemek istiyorum. Hangi üniversitede olursanız olun, o üniversitenin online kütüphanesine muhakkak e, üye olun. Özellikle o kütüphaneler çok geniş kapsamlı içeriklere sahip olabiliyorlar. Orada da çalışmalarınıza yönelik e, kitaplara ya da çalışmalara bir şekilde ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda e, bazı dönemlerde de bazı siteler e, bir şekilde e, online kitapları ücretsiz bir şekilde satışa çıkartıyor. Ee, öyle şeyleri de takip edebilirsiniz. Ben zaten e, denk geldikçe Instagram hesabımdan muhakkak bildiriyor olurum. Böyle şeyleri oradan daha hızlı bir şekilde duyurabiliyorum. Açıkçası bu videoda benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu konularla alakalı merak ettiğiniz farklı noktalar varsa aşağıya muhakkak e, yorum olarak bırakın. Onları dikkate alıyor olacağım. Umuyorum hem keyifli hem de yararlı bir video olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.